Selam arkadaşlar, selam Galatasaraylı kardeşler. Galatasaray seçimlerinde adayları tanıtmaya devam ediyorum. Eşref Hamamcıoğlu'nu iyi tanırım. Bir dönem Galatasaraylılar Derneği'nde beraber görev yaptık. Sorbonne İktisat mezunu. Fransa ile dirsek teması olan Türkiye Fransız Ticaret Odası Başkanlığı yaptığını da hatırladığım Eşref Hamamcıoğlu, bin dokuz yüz doksan ikide Sodexo Türkiye'yi kurdu. yirmi sene başkanı ve C E O'su olarak görev yaptı. Bugün kendine ait bir danışmanlık firması var. Eşref Hamamcıoğlu Galatasaray Spor Kulübü'nde iki bin bir yılında Mehmet Cansun yönetiminde sekiz ay görev aldı. iki bin iki yılında Can Aydın'a karşı Mehmet Cansun listesinden seçime girdi, kaybetti. iki bin altı yılındaki seçimde Can Aydın'a karşı bugün rakibi olan Yiğit Şardan'ın listesinden seçime girdi. Çok az farkla kaybetti. üç yıl önce Galatasaray Spor Kulübü Divan Başkanı oldu. Son dönemde ise Galatasaray Spor Kulübü Divan Başkanlığı görevi bitmek üzereyken Galatasaray'ın iradeye ihtiyacı var diyerek kulüp başkanlığına aday oldu. Hamamcıoğlu Galatasaray camiasını iyi tanır. Temsil kabiliyeti etkilidir. Esprili ve güler yüzlüdür. Samimidir. Güzel konuşur, sözünü esirgemez. Camiayı kucaklayabilecek bir isimdir. Ancak kulüp başkanlığı başka bir iradedir. Acımasız rekabetin getirdiği yarış, kredilerden batık oluş, hizipleşmenin çokluğu, transfer çılgınlığı, tribünlerin aşkla yoğrulmuş hali ve de kulübün üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanan terime teslimiyet, aksine bambaşka bir irade gerektirir. Onun için de bu görevde deneyim şarttır. Eşref Hamamcıoğlu'nun divan başkanı olduğu dönemlerde kulüp başkanı Mustafa Cengiz'le karşılıklı tartışmaları ve çoğu zaman amacını aşan tavırlar hoş karşılanmamıştır. Galatasaray'ın örfü adeti ve ilkelerini korumakla görevli divan başkanı her zaman herkese eşit uzaklıkta olmalı ve taraf olmamalıdır. Hizipleşmelere meydan verilmemelidir. Divan başkanlığı en büyük irade ve güven odağıdır. İyi ki Başkan Mustafa Cengiz seçime katılmıyor. Ya katılsaydı da üç yıl sürtüştüğü divan başkanı karşısında seçimi kazansaydı Galatasaray için hiç de iyi olmazdı. Bu nahoş olay yıllarca konuşulur ve Galatasaray ailesi çok büyük bir yara alırdı. Galatasaray'ın iradeye ihtiyacı var diyerek güven sloganıyla seçime giren Eşref Hamamcıoğlu yerden göğe kadar haklıdır. Ama sosyal medyadan yolladığı liste liste artistik tanıtımlar ve kulüp başkanlığı uğruna terk ettiği divan başkanlığı seçmene ne kadar güven verecektir acaba?
Adaylığını ilk açıklayan isim olan Eşref Hamamcıoğlu'nun divan başkanlığı döneminde kulübü yakından takip etme fırsatı yakalamış olması diğer adaylara göre büyük avantajdır. Kadrosu yeterli midir? Evet, Cemal Özgörkey, Tuncer Hunca, Suat Sarı daha önce yönetimlerde bulunmuş deneyimli yöneticiler. Osman Kocaman, Cenk Soyer, Süheyl Batum, Deniz Günenen, Bülent Pozam, Nihat Karaköse Galatasaray'ı yakından tanıyan ama deneyimi eksik isimlerdir. Becerebilirlerse Galatasaray'ın yeniden yapılanması için iyi adımlar atan bir kadro olur. Florya'nın başına Cenk Ergün'ü getirecek olmaları en doğru karardır. En fazla zorlanacakları konu ise taze para bulmak ve sponsorluk üzerine olacaktır. Cemal Özgörkey'in ağzından son anda öğrendiğimiz Galatasaray'ın değerlerini bir ekosisteme dönüştüren Columbus projesi, Eşref Hamamcıoğlu'nun oy pusulasındaki yeşil rengi murada çevirecek bir işaret midir acaba? Gelelim Yiğit Şardan'a. Bu seçimde en deneyimli ve güçlü aday Yiğit Şardan olarak gözükmekte. Kendini ön plana atmayı pek sevmeyen Yiğit Şardan'ı Galatasaraylı ne kadar tanıyor? Muhalif grupların sosyal medya trolleri ile ona saldırması, gerçek dışı söylemlerle lekelemeye çalışması Şardan'ın oy potansiyelinden çekindikleri içindir. Oysa Yiğit Şardan aileden biridir. Galatasaray'da okuyan, basketbol oynayan, ortaokulu bitirdikten sonra Robert Kolej'e geçen, işletme fakültesine giden Yiğit Şardan reklam konusunda Türkiye'de söz sahibi şirketlerin sahibi ve ortağıdır. Dünya ile ilişkisi güçlüdür. Ekonomiyi bilir. Galatasaray'da başarılı bir yöneticilik hayatı vardır. iki bin bir yılında otuz yedi yaşındayken Başkan Mehmet Cansun yönetiminde görev yapan Yiğit Şardan, iki bin altı yılında liseli kale gibi oyların sahibi Başkan Özhan Canaydın'a karşı cesurca aday olmuş, bin altı yüz on beşe bin üç yüz otuz bir gibi çok az bir farkla seçim kaybetmiş. Alp Yalman bile o seçimde ancak iki yüz altı oy alabilmişti. Şardan daha sonra iki bin sekiz yılında Adnan Polat yönetiminde görev almıştır. Türk Telekom Stadı'nın yapılmasında Galatasaray'ın kanayan yarası şirketlerin birleştirilmesinde, kulübün yapılandırılmasında ve de en zor dönemde kaynak ve finansman yaratmada önemli katkıları olmuştur. Yiğit Şardan Galatasaray'a iki yüz yirmi üç milyon dolarla tarihinin en büyük sponsorluk bedelini kazandırarak büyük takdir de toplamıştır. Reklam dünyasının önde gelen isimlerinden olan Yiğit Şardan'ın bu seçim döneminde ise diğer adaylar gibi sosyal medya üzerinden reklam yapmaya ihtiyaç duymaması aslında kendine güvenin bir göstergesi olarak laf değil iş üret sloganını prensip edinmiş oluşundandır.
Başkanlığa soyunan bir adayın tanıtım açısından görsel ve yazılı medya dışında sessiz kalması bazılarına aykırı gelebilir. Ama Yiğit Şardan doğallığı seven insan tipi olarak yapabilirlik ve iş bitiricilik açısından değme insana taş çıkartacak beceri ve zekaya sahiptir. Eminim onu tanıyanlar arasında onu en iyi ben bilirim diyen de varsa bilin ki Yiğit Şardan altın olsa onsu bilinir, karatı gizli kalır. Satışı sevmez, gösterişi sevmez, mütevazıdır, fiyakayı sevmez. Konuşmalarında da lafı dolandırmaz, sonuca gider. Var, yok. Kendine güveni çok olduğundan ben buyum demekten kaçınır. Çalışmasıyla ispat etmeye çalışır. Seçilirse başarır. Üstün özellikleri olmasına rağmen böbürlenmeyen, vaat etmekten çok yaptım demesini seven, ekip çalışmasına inanan, bireyselliği kişilikle karıştırmayan, kurumsal işleyişin peşinde olan, Türk insanının alışmadığı bir tip. Şunu açıklıkla söyleyebilirim ki adaylar arasında Yiğit Şardan Galatasaray'a ihtiyacı olan değil, Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir başkan adayı. Farklı bir bakış açısı, farklı bir uygulama, farklı bir kimlik. Yiğit Şardan reformist bir kişilik. Galatasaray'da yıllardır geç kalmışlığın aceleciliğini yüreğinde taşıyan bir başkan adayı. Seçilirse yapacağı ilk şey yıllardır herkesin dilinde olan kurumsallaşmayı hayata geçirmek. Yiğit Şardan'ın bu konuda amacı gelen giden yönetimler arasındaki sevgi ve güven ortamında şeffaf ve takip edilebilir kurum hafızasına devamlılık kazandırmak. Yurt içinde kısır rekabetin yerine yurt içi ve yurt dışı hedef ve ilişkileri geliştirerek sahip olunan değerlerin boyutunu genişletmek. Küçük olsun benim olsun modundan çıkıp dünya ile bütünleşerek büyük olsun hepimizin olsun hedefine ulaşmak. Bunlar çok önemli istekler. Bunlar yapılırsa Galatasaray işte o zaman kurumsal bir kimlik kazanır. Hem sağlam temellere oturur hem hedefleri büyür. Kurumsallaşmak budur diyor Yiğit Şardan. Ali Sami Yen toprağa bir tohum atmış. Sadece gün ışığı ve suyla yeşeren dallardan yıllardır hasat yapılmakta ama bakım, ilaçlama, aşılama hep ertelenmektedir. Aradan geçen bir asra rağmen yapısal hiçbir adım atılmamış, reform yapılamamış, aksine kaynaklar da maddi manevi çürümeye terk edilmiştir. Adım adım gelen felaketi durdurmak ancak köklü reformlarla mümkündür. Yoksa çok geç kalınacaktır. Başkan adaylarını izledikten sonra baktım ki hala kısır bir döngünün karanlığa uzanan iz düşümleri var. Karar verdim, adaylığımı açıkladım.
Galatasaray'ı çağdaş düşünceye taşıyacağım. Öyle diyor Yiğit Şardan. Hani tespitleri de çok doğru. Haberiniz olsun. Başkan adaylarından Şardan böyle gitmez diyerek reform yapmaya geliyor. Galatasaray'ın en büyük ihtiyacını gerçekleştirmeye geliyor. Bunlar Yiğit Şardan'la tesadüfi bir sohbetim ve medyadan takip ettiğim intibalar üzerine edindiğim izlenimler. Yiğit Şardan'ın Galatasaray için düşündükleri sessiz sedasız beyninde. Ama reformları ses getirecek cinsten. Yaygarayı sevmiyor. Satışı yok ama alkışı çok duyacak gibilerden. Kurumsallaşmayı ilk basamaktan çözecek, sızlanmadan gelir artıracak. Yiğit Şardan son değil. Ama Galatasaray'ın için büyük bir şans. Umarım Galatasaraylılar bu fırsatı kaçırmaz. Şardan'ın oy pusulasındaki gri renk Galatasaray'ın ihtiyacı olan uzlaştırıcı ve denge sağlayan bir ciddiyeti mi ifade ediyor acaba? Karar Genel Kurulu. Beş adaylı seçimin Galatasaray'a hayırlı olması dileklerimle hoşça kalınız. Görüşmek üzere.